Garson bey. Ya bunu bir değiştirir misin ya?
Beyefendi kusura bakmayın. Hemen değiştireyim ben tabağınızı.
Saçmalama hayatım, nimet o ya, atılır mı? Ver şunu ver. Arkadaşlar şu anda Mınımın restorandayız ve yemekten kıl çıktı. Bakın şurada kıl da değil hatta saç ve yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil.
Ablacığım ben değiştir...
Pardon, ben senin nereden ablan oluyorum? Ben senin nereden hanımefendin oluyorum?
Pardon hanımefendi, ben tabağı değiştir...
Bana müdürünü çağır. Terbiyesi hadsiz. Sen küfür edeme. Sen bir kadına böyle konuş. Küfür etme ben.
Tabii derhal müdür beyi çağırayım ben.
Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Biz bulgur pilavı söyledik. Saç kavurma geldi yani. Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş zaten.
Hanımefendi kusura bakmayın. Bu seferlik ikramımız olsun. Hesap falan da almayalım. Tabakta ikram edelim.
Yok bir de ödeseydin. Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istiyorlar. Hiç mi utanma yok sizde? Ben otuz beş yaşındayım. Senin kızın yaşındayım.
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Hiç mi yani yirmi sekiz yaşındayken otuz beş yaşında bir kızın olmadı? Hiç mi ya? Hiç olmadı.
Hiç yok.
Sizde var mı ya? Hiç yok ya.